Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz yeni bir yıla girmek üzereyiz. Rabbim bu yeni yılın bütün İslam alemine hayırlar, bereketler getirmesini nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bir Müslüman yaşamı boyunca her an geriye dönüp nefsini, nefsini hesaba çekmelidir. Müslümanın bir en önemli görevlerinden biri de budur. Allah için ne yaptım? Gidişim İslamiyet'e uygun mu? Yaptıklarımla Allah'ı mı hoşnut ediyorum yoksa şeytanı mı diye daima muhasebe içinde olmalıdır. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz buyuruyor. İşte bu yıl başlarda insana zamanın geçtiğini hatırlatan, ömürden bir yılın daha eksildiğini gösteren önemli bir zaman dilimidir. Yılbaşlarını bu açıdan değerlendirirsek kendimiz için çok hayırlı bir iş yapmış oluruz. Öteki türlü eğlenceye dalarak ve türlü günahlarla me- meşgul olarak insanın en önemli varlığı olan zaman nimetini boşa harcamış oluruz. Kıymetli kardeşlerim, unutmayalım ki insan hayatı çok görünse de ne kadar uzun da olursa olsun bir göz açıp kapayı, kapama süresi kadar gelir, geçer. Her birimiz şu an bulunduğumuz yaşa, yaşı hesaplayıp geçmişe bir baktığımızda geçmişin ne kadar da çabuk bir sürede geçtiğini görmüş oluruz. İşte kıymetli Müslümanlar, dünyada başka bir seçeneğimiz de olmadığına göre ve elimizde de tek fırsat bu, bu ömür olduğuna göre, geri dönüş olmadığına göre bu vakitlerimizi en güzel şekilde eda etmemiz gerekiyor. Rabbimiz zamanın kıymetini, vaktin değerini şu şekilde buyuruyor, anlatıyor. Asr suresinde şöyle buyuruyor Rabbimiz. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Vel asr innel insane lefî husr. Zamana yemin olsun ki insanoğlu zarardadır, ziyandadır. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Ancak iman edip salih amel işleyenler ve hayrı ve sabrı tavsiye edenler müstesna.
Rabbimiz burada zamana yemin ederek zaman zamanın ne kadar kıymetli bir nimet olduğunu bizlere gösteriyor. Çünkü geçen geçmiştir. Şu ana kadarki hayatımız artık geri dönülemez bir şekilde bizim elimizden çıkıp gitmiştir. İşte biz de kıymetli Müslümanlar bugünü fırsat bilmeliyiz. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanın önemiyle ilgili bir iki hadiste şöyle buyuruyor. İnsanlar en çok iki şeyde aldanmıştır. Birincisi sıhhat, diğeri de boş zamanda. Yine Peygamberimiz başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İnsan beş şeyden hesaba çekilmeden hesabını vermedikçe Rabbinin huzurundan ayrılmayacaktır. Bu beş şeyden birincisi de ömrünü nasıl tükettiğinden, nerede harcadığından, gençliğini nerede tükettiğinden, malını nerede kazanıp nerede harcadığından ve ilmiyle amel edip etmediğinden sorulmadan, hesaba çekilmeden Rabbinin huzurunu terk etmeyecektir kıymetli Müslümanlar. İşte kıymetli Müslümanlar, hem ayetin hem hadisin, hadislerin de Peygamberimizin de buyurduğu üzere zaman bu kadar kıymetli. Yani her birimiz çevremizdeki yaşlı insanlara, yaşı bizden büyük olanlara sorduğumuz zaman ne kadar yaşı ileri olursa olsun, yetmiş yaşında, seksen yaşında sorarsak onlar bu kadar süre, sürenin, bu kadar sürenin göz açıp kapayıncaya kadar geçtiğini bize haber verecektir. Bizler her ne kadar aldanıyorsak da, hayat bize çok uzun geliyorsa da bu zaman bir kereden bakıyorsunuz bir sene, iki sene, beş sene, on sene, bir bakıyorsunuz yirmi sene, bir bakıyorsunuz altmış sene, yetmiş sene ömür geçmiş gitmiş. İşte kıymetli Müslümanlar, elimizde olan tek fırsatı da boşuna harcamayalım. Yılbaşı işte bu açıdan değerli. Yeni bir yıla girdiğimizin, yeni bir yaşa girdiğimizin farkına varıyoruz. Farkına vardığımız için de geçmiş bize, geçmişte neler yaptığımız aklımıza geliyor. Zamanın nasıl geçtiği aklımıza geliyor. İşte bunu fırsata çevirelim kıymetli Müslümanlar. Bugünü yani kutlamak yerine işte haramlar, haramlar işlemekle, içki, kumar, piyango ve benzeri Allah'ın yasaklamış olduğu şeylerle geçirmek yerine geçmişe dönük muhasebe yaparak, yaparak geçirelim.
Bir saatlik lezzet için, zevkler için milyonlarca senelik cennet nimetinden mahrum kalmayalım kıymetli Müslümanlar. Peygamberimiz yine başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Akıllı kişi ölmeden önce nefsini hesaba çekendir. Bizler de bu dünyaya aldanmayalım. Yüce Rabbimiz bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve la Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tegurrannekumul hayatud dunya ve la yegurrannekum billahil garur. Yani ey iman edenler, dünya hayatı sizi aldatmasın. Dünyanın bu e, eğlencesi, zevki, sefası, malı, mülkü sizi aldatmasın. Ne kadar ömrümüz olursa da olsun yaşayıp geçiriyoruz ve bitiriyoruz. Rabbimizin huzuruna çıkmak için e, vefat ediyoruz ve onun huzuruna da çıkacağız. İşte bizler de kıymetli Müslümanlar, bu dünya hayatı Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem belirttiği gibi dünya hayatının misali yolculuk yapan bir insanın dinlenmek için bir ağaç gölgesinde, şimdiki haliyle bir ko- e, konaklama e, konaklama tesisinde geçen vakit gibi düşünelim. Peygamberimiz bu şekilde buyuruyor. Yani bir insan yolculukta giderken durup da bir on dakika, yirmi dakika, yarım saat bir dinlenme molası veriyor. Sonra tekrar yolculuğuna devam ediyor. İşte dünya hayatı da o yolcunun durup da kendisine bir mola verdiği vakit kadardır. Bir bakacağız ki Azrail aleyhisselam yanı başımızda ve ruhumuzu almaya gelmiş. Bizim için artık geri dönüşü olmayan bir yola girmişiz. Bizler de Müslümanlar olarak yani geçmişte ne yapmışsak, hangi günahı işlemiş olursak olalım, bugünden itibaren tövbe edelim. Bugünü fırsat bilelim. Yarını, yarına yer, yepyeni, tertemiz bir sayfa açalım ve ilerisi için çalışalım. Rabbimiz geçmiş günahların hepsini affedebilir, affeder eğer isterse. Bizler de samimi bir tövbe yaptığımız zaman inşallah e, onun lütfuyla, bereketiyle geçmişi üstüne bir çiz, e, çizik atıp bundan sonra önümüzdeki geleceğe bakalım ve ölmeden önce Ölmeden önce ahiret için yatırım yapalım. Bu dünya hayatımızı fırsat bilelim. Elimizdeki tek fırsatın da bu olduğunu unutmayalım. Bugünle itibaren yeni bir başlangıçla hayatımızı düzene sokalım. Rabbimizin istediği bir hayatı yaşamaya gayret edelim. Ve bunun da en kolay yolu Rabbimize bol bol dua etmek, Rabbimizden daima kendi rızasını kazandıracak bir ömür yaşamayı nasip etmesi için dua etmek, iste, istekte bulunmaktır. Bu şekilde yaparsak Rabbim inşallah bizi başıboş bırakmaz, tek başımıza bırakmaz ve bize kendi razı olacağı bir hayatı nasip eder. Tekrar yeni yılın bütün İslam alemine hayırlı, mübarek olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Yeni yılla beraber İslam'ın tekrar dünyaya hakim olmasını Rabbimizden istiyoruz, temenni ediyoruz. İnşallah da hakim olacaktır tekrar Rabbimizin izniyle. Bizleri de Rabbim bizleri de onun yolundan, sevdiklerinin yolundan, peygamberinin yolundan ayırmasın. Cuma gecemiz ve cuma günümüz de mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.